Selamünaleyküm hocam. Ben Serhat Aydoğan. Ee, Kırıkkale Üniversitesi Kırıkkale Meslek
Yazın
Neyse tamam, buyurun.
Yüksekokulu.
Neyse olur. Yazın daha güzel olur oralar.
Ee, bugün altıncı videoyu çekeceğim Nesnelerin İnterneti dersimizde.
Kışın diyor şimdi yağmur var, yaş var.
Ee, şimdi e, Hello World'dan Kristal kütüphanemize indirdim.
Tamam, peki o zaman anneanne Tamam.
Ee, verdiğiniz linkten kütüphaneme indirdim. Ondan sonra buradan araçlardan portumu seçtim.
Ben
Buradan kartımı seçtim.
ha yok, anneme de konuşmuyorum.
E S P. Zaten buradan da tercihlerden de <clears throat> bağlantımızı yapıştırmıştık.
Hı, sen ee, anne bizim evde şimdi hava o kadar soğuk kalmadı da ama anneannenin evinde kalabilirsin.
Ee, şimdi e, burada bir L E D yakıp sönme şeyimiz vardı.
Annesinin müsaitse.
Bir link kodumuz vardı.
Yok yok ama Özlem dayım söyler zaten size.
O kodumu aldım. Burada birleştirdim ikisiyle.
Özlem teyzen gider gerçi bayramda yapar mı bilmiyorum da.
Ee, ondan sonra Bismillah yazdırdım. Ee, şu an gözüküyor zaten, şeyde de göstereyim.
Ee, yani şöyle ev müsait.
Ee, ekranda göstereyim.
Daha olmadı gidersiniz, bizim oda var ya, bizim odada kalırsınız, çift kişilik yatak açarsın.
Ekranda şu an bir dakika hocam, ekran donmuş durumda.
Sen ütü azıcık koyu yaparsın üşürseniz ama zannetmiyorum kapalılar da.
Ekranın bağlantısı kesilmiş.
O odayı da hiç açmıyorum.
Ee, durdurup hemen ekranın bağlantısını açayım.
Ben bakarsın hiç açmadım. Yani benim çift kişilik yatak yatak örtüsünü de buraya sen olur, sonra şey yani
Evet hocam, şu an düzeldi. Ee, cihazımız açık, kapalı. L E D yandığında açık diyor. Kapandığında kapalı diyor. Öyle göstereyim.
hayır üst kat. Biz evimizi diyorum zaten.
Belli oluyordur umarım.
Bizim havalı odamız.
Ekranda gözüküyordur.
Hayır, üst kat.
Ee, altıncı ödevim de böyle hocam. Direkt çok uzun sürdüğü için direkt çektikten sonra video almaya karar verdim.
Soba yok. Orada soba yok.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Koltuk, koltuk o var.
İyi günler.